Yolda bir daha bulduğun her şeyi ağzına atma. Ne yiyorsun Pars? Tamam gel. Ne o Pars? Pars o kadar yolda durmayalım. Araba falan gelir. Hadi gel. Hadi oğlum. Ne o Pars? Hadi gel. Ne o Pars? Pars hadi gelir misin? Yolun ortasında duruyorsun. Ne yiyorsun? Pars'cığım gelir misin oğlum? Bir kere böyle yapa yapa yeleğe çıkmıştı. Yeleğe çıkmasın diye de böyle iğne takmak zorunda kalıyorum. Çünkü çıkartıyor. Hatta şuradan ipini de yemişti bugün. Pars. Hadi gel oğlum hadi. Ne yiyor bu ya? Pars yolun ortasında duruyoruz. Gelir misin? Kendini sür bak, araba gelecek. Yol burası. Kenara gidelim gel. Bu yolda bulduğu şeyleri yemesi hiç iyi bir şey değil. Hiç değil. Gel hadi gel. Herkes bize bakıyor. Gel. Gel hadi gel. Pars gel. Kim o? Hadi gidelim. Ya kenarda ye tamam mı? Gel kenara gel gel. Pars ne o ya? Taş mı yiyor? Bir şey buldu. Kütür kütür gel. Hadi gel. Pars'cığım hadi. Yok kaldı böyle yolun ortasında. Gel oğlum. Araba gelecek bak burası yol yol. Hadi gel. Ne yiyorsun sen? Pars ne yiyorsun? Ne yediğini de anlamadım. Hadi oğlum yol burası gel. Hadi hadi hadi. Asla yürümek istemiyor ya. Pars. Pars. Pars hadi sene. Hadi eve gitmemiz gerekiyor. Ne yiyorsun?